Oğlum ateş dokunan yanıyor. Interpoldeyim sanki herkes beni arıyor. Diyon rap fanıyım ama herkese tapıyon. Dostum bunun kabul edilebilir bir yanı yok. Bense McQueen gibi şimşek çakıyorum. Dünkü yaralarım hala bugün de kanıyor. Diyon rap fanıyım ama herkese tapıyon. Kültürden bir haber oğlum ne anlatıyorsun?
Gittiğim yerlerin keyfini göremedim. Gittiğim insanlar keyfimi sömürdü. Şu anda keder dediğimiz o gelecek bir zamanlar tatlı ve güzel bir ömürdü.
Tırmandım engelleri engeller dağ gibi. Ben ise Ferhat çünkü dağları deliyom. Çok sesin çıkıyor aynı bir saz gibi. Senin gibi insanların hayatımda yeri yok. Belki gücüm kalmadı ama hala deniyorum. Yerimde sayıyorum sayacak bir yerin yok. Silah sihirbaz gibi hemen yok ediyor. Kimseye sormam ki bana ne o ne diyor. Sizi teste soktum sanki o ne diyor? Ne diyor? Sizi teste soktum sanki o ne diyor? O ne diyor? Oğlum ateş dokunan yanıyor. Interpoldeyim sanki herkes beni arıyor. Diyon rap fanıyım ama herkese tapıyon. Dostum bunun kabul edilebilir bir yanı yok. Bense McQueen gibi şimşek çakıyorum. Dünkü yaralarım hala bugün de kanıyor. Diyon rap fanıyım ama herkese tapıyon. Kültürden bir haber oğlum ne anlatıyor? Oğlum komple paketim biti de ben yaptım. Ghostwriter'ım yok sözü de ben yazdım. Blöf bazen zorunla bak çünkü elim azdı. Ayırdım bak ikiye sanki heli kazdım. Herkes olmuş two-face sizi tanıyamadım. Ben de oldum two-face kanar çünkü bir yarım. Bozulmuş bir M R cihazı gibiydim dostum. Silah tutukluk yaptı ve sizi tarayamadım. Son ışığı gördüğümde öldüm. Öldüğümde harcadığım fırsatları gördüm. Şimdi başa sardım ve de ölümsüzüm. Egolu değilim belki biraz görgüsüzüm. Şimdi söz sizin, deli dolu ömrüm. Elim dolu fikirlerle ben yolumu ördüm. Şimdi söz sizin, sağı solu gördüm. Karakolun boş hepsini ben mezara gömdüm. Yeah.